Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mindustry adında bir oyuna başlıyoruz. Bu oyun benim ilk videom olacak. Ee, güzel geçmesini umuyorum. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ben oyuna başladım ama birazcık oynadım. Ee, öğrenmek için özür dilerim. Ee, oynamam gerekiyordu. Oyunu zaten çözdüm. Ya bu mekanizma çok karışık görünüyor ama yani hiç karışık bile değil. Çok basit. Ee, dalga dalga yaratıklar geliyor arkadaşlar ve siz bu yaratıkları uzaydaki bu uzay geminizle bir şeyler yaparak önlüyorsunuz. Oyun çok tatlı. Bu şekilde öğrenebileceğiniz optimizasyonlar falan var. Mesela bunu araştıralım. Bunu, bunu da araştıralım diyeceğim. Bakır yetmiyor. Bu şekilde. Oyun çok tatlı. Ee, şey böyle savunma duvarları, bakırın gidebileceği yönler, silahlar, mekanik matkaplar, bu şekilde bir sürü bir silahlar falan var. Ee, dalga dalga yaratıklar değil de nasıl desem ee, uzay gemileri geliyor ama bu uzay gemileri düşman uzay gemileri. Bizle dost değil, bize saldırıyorlar ve base'imizin şuradaki ana üstünü yok etmeye çalışıyorlar. Bu ana üstte de tabii ki bizim madenlerimiz var. Oyunda şuradaki gördüğünüz mesela bakır. Bu bakırları, aman dur, yapı açıkmış. Bakırları toplayabiliyorsunuz. Tabii base'inize gitmiyor. Uzaktaysanız mesela buradan toplayalım. Üstünüze geliyor. Üstünüzden de base'inize geliyorsunuz. Aktarıyorsunuz. Oyunda e, bu yaratıkları hemen size göstereyim. Bu şekilde size sıkıyorlar. Öldürmeye çalışan yaratıklar, yani tehlikeli. Yani patlattım. Yani ben ilk şeylerdeyim. Bunlar patlatılabilenlerden fakat zor olanlar var. Mesela oyunun size nasıl işlediğini hemencik göstereyim. Şu şekilde ben mekanizmalar kuruyorum. Ee, bu aralara da bir şeyler yapıyor. Yani mekanizmalar yerleştiriliyor. Ee, şu şekilde hemencik yerleştirelim. Arkadaşlar içi çok şeyli olmak zorunda. Yani böyle ol, yapıyorum da ben böyle kafamdan yapmıyorum. Yani oyunu tam bilmiyorum da. Mesela bunların içinde gördüğünüz gibi bakırlar var. Aa, bu durmuş. Çünkü içi dolmuş bakın. Şu şekilde base'e doğru çekelim. Anam birazcık fazla oldu.
Bakın bunları yanlış yaptık. Bunları da yıkmak için yıkım tuşuna basıyorsunuz ve yıkıyor. Çok basit yani. Mesela oyunda en güzel şey yönlendirici. Ben çok seviyorum bunu. Çok basit bir şekilde e, oyun kullanılıyor. E, mesela o arasında boşluk mu var? Bana mı? Yok, boşluk yokmuş. Hmm. Bunlar ne anlamadım tam olarak. O, o orayı kendi rastgele yapmış. Mesela bu şekilde çeşitli yaratıklar geliyor. Siz de öldürebiliyorsunuz fakat bunlar güçlü. Yani uzaktan ben sıkıyorum falan. Canlarını azaltıyorum. Base'imde silah var yani. Onlara ölürler. Bakın mesela birisini patlattım. Fakat burada benim yolum var. Bu buna saldırıyor. O yüzden ee, çok yap, basit, basit yapabileceğiniz şeyler var. Buraya tekrardan matkaplardan koyacağım. Ama bunları base'ime götürmeyeceğim. Tam tersine e, bunları e, o robotlara karşı kullanacağım. Şu şekilde içlerine yönlendirici. Dikkat edin, kavşak falan koyarsınız malzemeleri bol. Yani dikkat edin o yüzden. Şu şekilde koyuyorsunuz. Sonra buraya da şöyle bir yönlendirici. Bu yönlendirici ne mi işe yarıyor? Çok basit arkadaşlar. Bu yönlendirici e, bu bakır madenini her tarafa yayıyor. Siz de çok rahat ediyorsunuz. Yani sizin yapacağınız işi açıkçası e, yönlendiriciler yapıyor. Buraya da duo adı verdiğimiz e, böyle silah koyuyoruz. Gelen robotlara bunlar e, saldırıyor. Sargıtlanıyor. O şekilde. Hemencik yapalım. Arkadaşlar bu arada ben oyunu birazcık araştırdım. Normalde bilmiyorum. Bakın o bakır madenimiz çok güzel bir şekilde geliyor. Mesela diyelim ki bunlardan korkuyorsunuz. Belki buradan değil, o buradan gelecek, benim olduğum yerden. O yüzden buraya şu şekilde duvar koyabiliyorsunuz ama bu küçük duvar değil mi? Büyük duvar vardı. Onu araştırmak için bakır lazım. Az daha. Kaç? Of, çok az bakırımız var.
Bakın mesela bunlar hayvan gibi geliyor. Ve şu anlık açıkçası söylemek gerekirse ben öldüm. Çünkü neden? Dediğim gibi ben düşünmedim. Ee, bu saldıracak mesela. Hatta göstermiş olayım size. Gördüğünüz gibi sıkıp canını düşürüyor pislikler. Bunları öldürmeniz gerekiyor doğal olarak. Mesela çok basit yapabileceğiniz bir yöntem daha var. Buraya bir tane daha yönlendirici atın. Bu arada bu arkadaşlar level level bir oyun. Garip gelecek ama gerçekten level halinde oynanılan bir oyun. O yüzden e, şu an bu ilk level'ı. Bunları öğrenmek için farklı farklı titanyum, toryum, garip garip madenler varmış ki ben bunları bilmiyordum. Araştırmadığım için. Ee, öğrendiğim çok iyi oldu. Bunları arkadaşlar ben öğrendim. Yani çünkü basit. Ee, birkaç video da izledim. Şu anlık biliyorum. Ee, bir dahaki bölüm ne zaman gelir orasını tam bilmiyorum. O da gelir yakında zaten. Bu arada arkadaşlar diyelim ki siz e, şu kendi e, merkez merkezinizin yanındaysanız şu şekilde bakırı topluyorsunuz. Otomatik size gelmek yerine şey geliyor base'inize. Silahları da göstereyim mesela. Ben onlara hiçbir şekilde saldırmayayım. Silahlar kendi kendine onları öldürecektir zaten. Silahlar güçlü ya yani duo ama ya duo arkadaşlar tam güçlü değil ama olsun. Mesela oyunda büyük duvarlar da var. Şunu bir yıkalım. Şunu da bir yıkalım. Size göstereyim. Bakın. Duolar sıkıyor otomatik. Yani otomatik targetlandığı için sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Hemencik. Ee, arkadaşlar bu da çok güzel bir şey. Büyük bakır duvarlar. Mesela bir büyüğü bir bakır duvar var normal. Bunları bu şekilde koyuyorsunuz. Mesela yaratık geliyor. Ya yaratık diyorum ama robotlar geliyor. Şu şekilde buraya sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Şimdi buraya gelmiyor. Silahlara gelmiyor. Otomatik duvarlara geliyor. O çok iyi. Ama ben burayı nasıl kapatacağımı düşünüyorum. Akılsız başımla ben burayı yaptım direkt ama. Aa, kapattım. Tamam iyi. Bu arada arkadaşlar ilk level olduğu için e, çok zor değil. Mesela ilk level dediğim ilk bölge. Bölgenin içinde de kendi dalgaları var. O şekilde yani bölgeler, bu mesela kolay bölge. onuncu dalgada bitiyor. O şekilde.
Ama arkadaşlar oyun karışık yani. Böyle beş dakika oynayıp çıkacağınız bir oyun değil. Ee, sağlam oyun. Ya ileride şu yerde gördüğünüz kumlar var ya. Bir yerde gördüğünüz kumları bile toplayabiliyoruz. Su çekiyoruz, suyun enerjisini yapıyoruz. Ama arkadaşlar onları görmeniz lazım yani aşırı zor. Mesela onun gibi uçan yaratıklar da var. Onlar çok az vuruyor. Gerçekten az vuruyor. Ee, ama olsun, siz yine tedbirinizi alın. Böyle base'inizin kenarlarını güçlendirin. Çünkü yaratıklar oldu böyle girebilir. Ya giriyor zaten. Mesela uçan şey gördüğünüz gibi girdi direkt. Şu ana base'inizin olduğu yeri güçlendirin. Ben şimdi bunları kıracağım. Malzeme is- israfı olmasın. Aslında dur bırakalım bunları. Mesela dur şunu da, şunu kıralım. Şunu da kıralım. Bu şekilde onlar ona çalışsın. Diyelim ki bu base'inize şu şekilde uçan bir yaratık girdi ya. Bunlar tak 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 hemen sıkar. Zaten giren yaratık çok büyük olmuyor arkadaşlar. Şey az da vuruyor. O yüzden rahat. Arkadaşlar bu oyunda yani o kadar tek maden yok. Bir sürü maden var. Mesela buraya oyunu öğrenin amacıyla verilen bakır madeni var. Ay bakır diyorum. Bakır madeni dışında farklı madenler var. Mesela kurşun. Bu madeni şu, şu anlık ben taşıyamıyorum ama bu şekilde envanterinizi alıp götürebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu videonun sonu olsun artık. Ee, bu oyunun ikinci bölümünün gelmesini çok istiyorum. Yakın zamanda çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay.